Merhaba arkadaşlar, vaka sayılarında alarm zilleri çalıyor. Gerçek vaka sayısının 300-350 bin arasında olduğunu belirten uzmanlar 10 gün sonrasını işaret ediyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Koronavirüs salgınında dün akşam itibariyle vaka sayısı 40 binin hatta 44 binlerin üzerinde çıkarken Sağlık Bakanlığı'nın paylaştığı haritayı yorumlayan uzmanlar korkutan gerçeği açıkladı. Vaka sayısının asemptomatik ve tespit edilemeyen hastalarla birlikte 300-350 bin arasında olduğunu belirtti. Yani burada aslında vaka sayılarının yalan açıklandığı söylenmiyor. Bunun altını çizelim. Vaka sayılarının tespit edilmeyenlerle birlikte 300-350 binlerin olduğunu söylüyor uzmanlar. Mevcut tablonun ağır vaka sayılarının etkisini 10 gün sonra görüleceğini belirtiyor uzmanlar. Vaka sayılarının gizlenmesi gibi bir durum yok açıklaması geldi. Aile Hekimi Derneği Başkanı Yardımcısı Mustafa Tamur, yaşanan tabloyu ülke genelinde tespit edilen vaka sayısının 40 bine ulaştı. Ancak asemptomatik ve tespit edilemeyen hastalar da hesaba katılırsa bu rakamın 300-350 bin arasında olduğunu tahmin ediyoruz dedi. Vaka sayılarının gizlenmesi gibi bir durumun olmadığını, ancak asemptomatik yani hastaların Covid-19'a yakalandıklarının farkında olmadıkları için böyle bir tablonun oluştuğunu dikkat çekti Profesör Doktor Tamur. Ve gerçekten son dönemlerde vaka sayısında çok ciddi artışlar yaşıyoruz ve ülkemizin yavaş yavaş da aslında yasaklara doğru gittiğini de görüyoruz. O nedenle kural uymayı unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.